Arkadaşlar merhaba, ben ortodonti teknisyeni Maksut Çepni. Bugün sizlere damla kroşe, bir diğer deyimle topuz kroşe anlatacağım. Damla kroşeyi müteharrik aparellerde premolar dişler arasında yapıyoruz. 4 ve 5 numaralı dişler arasında koyuyoruz genellikle. Şimdi büküme başlamadan önce biz şu şekilde diş etlerinde kazımalar yapıyoruz. Bunlar bize büküm esnasında yardımcı oluyor. Şu şekilde diş etinden hafif bir kazıma yapabilirsiniz. Şöyle topuz kroşemin topuz kısmı oturacak şekilde bir kazıma yaptım. Topuz kroşeyi 0.7 milim telden büküyoruz. Şu kadar bir kesit yeterli bizim için. 0.7 milim telimi aldım. Daha sonrasında telimin en uç kısmından, bakın arkadaşlar pensimle yani tutabildiğiniz kadar en uç kısımdan tutuyorum. Şu noktadan tuttum. Sıkıca tuttum. Şu şekilde ikiye katlayacağım. Şu şekilde şemsiye sapı gibi. Daha sonrasında bunu pensimle sıkıştıracağım ve ikiye katlayacağım. Pensimle sıkıştırıyorum. İyice sıkıyorum arkadaşlar. Şu şekilde iki kat elde ettim. Bu birinci aşamamız. Bunu elde ettikten sonra bu kısmı pensimin düz kısmına yatay bir şekilde yerleştiriyorum. Bakın sadece ikiye katladığım yere. İkiye katladığım yere, yani ikiye katladığım yerin bitiminden şu şekilde sıkıca tuttum. Bakın yatay bir şekilde sıkıca tuttum. Aşağıya doğru 90 derece bir büküm yaptım. 90. Şu şekilde bir büküm elde etmiş oldum. İkinci aşamamız, tuttum. 90 derece büküm yaptım. Daha sonrasında geldim. Modelime şu şekilde bir kontrol yaptım.
Şimdi arkadaşlar damla kroşe şu şekilde dikine giriş çıkış yapması bizim için olumsuz bir yön. Bunun şu şekilde açılı bir şekilde girmesi lazım. 45 derece açıyla diş etine oturması lazım ki tutucu olsun. Bakın şu anda çekme kuvveti yapıyorum ve gelmiyor. Eğer ki bu şekilde dikine bir büküm yaparak devam etseydim hiçbir tutuculuğu olmayacaktı. O yüzden şu şekilde 90 derece olarak diş etine yerleştirdim. Daha sonrasında işaret kalemi yardımıyla şuradan en son temas eden noktadan 4 ve 5 numara dişin tam ortasından telimin en son temas ettiği noktadan bakın işaretimi koydum ve arada bir açı yarattım. Bir boşluk var orada. O açı bizim için önemli. Şu şekilde daha net göstereyim. Çünkü tutuculuğumuzu sağlayacak olan tek şey bu. Daha sonrasında işaret koyduğum yerden pensimin yuvarlak kısmıyla tutuyorum. Tabi işaretimin hafiften gerisinden tutuyorum ki tam ölçüde olsun diye. Önde tutarsam önde olmuş olacak. Hafiften bir büküm yaptım. Çok değil. Tam bir 45 derece açı yaptım. Şu şekilde. Sonra geldim. Kazıdığım noktaya yerleştirdim. Şu anda bakın çektiğim zaman telim hiçbir şekilde kaymıyor. Üçüncü aşamamız. Daha sonrasında iki diş arasından damak kısmına doğru telimi getireceğim. Bunun için yine işaret kalemimle şu noktadan, yani her zaman en son temas eden noktadan içeriye doğru büküm yapıyoruz. Yine işaret koyduğum yerden tuttum. Birazcık gerisinden hafif bir iç bükey daha büktüm. Modeli oturtturdum. Bakın havada biraz daha büküm yaptım. Geldim. Modelimi oturtturdum. Şimdi tekrardan en son temas eden noktadan damağa doğru yaklaştırma işlemine devam edeceğim.
İşaret koyduğum yerden tutuyorum. Çok hafif, minimal büküm daha yaptım. Telimi bıraktım. Ve en son olarak da akrilikte tutuculuk olması için şu şekilde bir büküm yapıyorum. Bunu istediğiniz yönde yapabilirsiniz. Bunu yapmamızın amacı topuz kroşenin, yani damla kroşenin akrilik içinde tutuculuk olması için. Eğer ki düz bıraksaydım akrilikten daha sonra çıkma vesaire gibi olumsuz şeyler yaşanabiliyor. Ve damağa 0-0 hiçbir zaman geçmiyorum. Her zaman akriliğimin şu telimin altına gitmesi için her zaman boşluklar, mesafeler bırakıyorum. Damla kroşe bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.